Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Videodan önce bir sürü deneme yaptım. Kulaklık taktım, cızırtı çıkıyordu. V-Recorder yaptım. Sesim değişik değişik geliyordu. Facecam'i kapat, Facecam'den dolayı dedim. Facecam'i kapatınca da yine bir şeyler oluyordu. Ben de telefonun kendi ekran kaydından alıyorum şeyi, videoyu, ama telefonun kendi ekran kaydı ses kaydetmiyor. Facecam de yapmadığı için Facecam'i başka telefonda yapıyorum. Bakın şu an buradan oynuyorum. Neyse, böyle oynayacağım yani. Facecam başka telefondan. Şimdi şey e, arkadaşlar ben bir önceki kayıtlarda en baştaki kısmı oynadım. Ama şimdi new game diyeceğim tekrardan onun için. Gece biri geçmedim ama şey yaptım işte. Neydi o? Şu ilkteki yazıları yaptım. Bir de arkadaşlar oyunda arkada üçten oyuna biraz baktım. Arkada üç Freddy toplanırsa Foxy bize jumpscare atıyor. Habire yatağa ışık tutarsak şey e, mor bir tane yaratık bize jumpscare atıyor. Bir de şey oluyordu arkadaşlar. Neydi? Nefes sesi duyarsak kapıyı kapatıyoruz. Normal hiçbir şey duymazsak ışığı açıp bakıyoruz. Evet, hi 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 diye sesler geliyor oyundan. What he do this time? Bu kadar zaman boyunca o ne yapıyordu falan filan işte. Kendi kendini kendi odana kilitledi tekrardan. Korkma, ben burada seninleyim falan filan işte. Böyle ben buna zaten baktığım için hızlı geçeceğim. Bunlar mesela Design My Friend falan diyor. Burada Golden Freddy var. İnşallah sesim duyuluyordur buradan. Ee, burada şey var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şunun adını unuttum. Üstünde lamba falan var. Kapıya yaklaşınca da tak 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 kapı çalma sesleri geliyor. Bakın sesi alsın şöyle. Aha, böyle de ağlamaya başlıyor işte. Arkadaşlar ee, şunu kapatamıyorum ya. Nereden kapanıyor bir ekran kaydı? Arkadaşlar şey kahvaltı yapacağım. Bye bye, şey geleceğim hemen. Arkadaşlar bu arada şurayı göstermeyi unuttum. Evrenin en mantıklı cümlesi yazıyor burada. Siz büyük ihtimalle tersten okuyorsunuz ama Tomorrow in another day diyor. Yarın başka bir gün. Hadi canım. Neyse, geliyorum benim. Arkadaşlar ee, geri geldim. Bu sefer başka odaya geçtim. Şimdi devam ediyoruz. Ee, buraları ben yaptım ama <laughs> kayıtta sıkıntı oldu. Burada şimdi iki kere tıklayıp şu kapıya gidiyoruz. Hatta burada el fenerini nasıl açıyoruz lan falan demiştim. Şu oyunun sesini biraz kısayım. Buna basınca flashlight açıyor.
Tamam, nefes sesi gelmiyor. Geri geliyoruz. Bir yandan da çok korkuyorum. Close door. Sıkıntılıya benziyor burası. Aa, bir de arkada yatağa bakmamız lazım arada bir. Burada bir şey var. İmdi. Ses kasıyorum bir anda da. Yok tamam, burada hiçbir şey yok. Şu dolaba hiç bakmadım. Foxy çıkabilir buradan. Tamam, burada da hiçbir şey yok. İlk gece olduğu için kolay olur inşallah. Orada nefes sesi vardı galiba ama. <laughs> Gidiyorum ben yavaş. Ya ben niye böyle şeyler oynuyorum Allah aşkına? Mis gibi Hungry Shark oynuyorduk işte. Yine şu dolaba bakacağım. Foxy yok. Şu dolaba bakarken hiç ses kasmıyorum. Çünkü orada zaten direkt Foxy falan olsa gözüküyor. O yalan, buradan bir şey çıkacak. Ben burayı kapatacağım, korktum. Bir beş saniye falan bekliyormuşuz böyle. Sonra gidiyormuş. Ya artık şu karakterin ayak sesinden de korkuyorum bir yaratık geliyor diye. Üf, telefonun ekranını kapadım elimle. Flashlight. Evet, yine şey, nefes sesi yok. Hiçbir ses yok. Ya bu oyunda en sıkıntılı saat beş arkadaşlar. Böyle tam sabaha yakın <laughs> diye bir tane bir şey bir atlıyor. Ayak sesleri de şey olmaya başladı. Geri dön abicim, geri. Arkaya bakmıyoruz bir süredir. Onu fark ettim. Ananın baban. O nasıl bir tepki verdik bilmiyorum ama en azından Freddy büyütmesini engelledik orada. Ananın baban diye. Ananın pıtı kıçı kıtı. Geri dön.
Buradan gelecek, buradan gelecek, buradan gelecek, buradan gelecek. Buradan gelecek. Işık tut. Işık tut. Evladım ışık tutsana. Kapıyı kapa. Geri gel, dolaptan gelir psikopat oradaki psikopat. Dolaba gidemiyorum. Oyun hatası bana ne? Kabul etmiyorum. Işık tut. Foxy yok. Tamam, kapıyı niye kapadım bilmiyorum. Geri git. Buraya bir daha git. Bir şey atlamasın abi ya. Korkuyorum ben. Nefes sesi yok burada galiba. Yine şu arkaya bakalım. Freddy çıkabilir. Üç tane. Jumpscare yiyeceğiz abi. Son anda bakmışım yatağa be. Ses kas ses. Biraz geride duruyorum. İnşallah şey oluyordur. Bu arada telefonu görmeyebilirsiniz ama ben oynuyorum. Bakın burada. Şuraya git be babuş. Babuş saat dört, bu saatten sonra ölmemek lazım. Tamam, hiçbir şey yok. Geri bak. Freddy'ler birikecek orada. Evet, şu da gitti. Ananın be! Bundan çok iyi komik montaj çıkacak. Onu fark ettim ben burada. <laughs> Ya hala şey diyeyim. Neyse. John ya ben bu oyunu niye oynuyorum arkadaş, bu nedir ya? Kokuyorum ben. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok artık. John, John Tini'ye bir el daha atalım daha yeter. Ya ben bir de videodan önce şey diyordum. Ben bu oyunu bitireceğim videoda. Bitiririm ben videoyu diyordum. Tövbe estağfurullah. Oğlum ben daha birinci, birinci geceden, geceden böyleysim zaten. Golden Freddy geldi. Beşinci gecede ben G G. Şu yatağa bakmıyorum ilk başlarda çünkü o kadar Freddy çıkmıyor. Kapa şunu biraz abi. Ama arkadan bir şey. Yatağa bakalım bir. Hıbış. Tamam, Freddy yok. Döndüremiyorum. Hah. Dolaba bakalım Foxy var mı? Yok. Güzel. Şuraya bakmıyoruz uzun zamandır. Nefes sesi hiç yok. Burada bir şey var ama bence.
Oğlum değişik değişik müzikler geliyor ya. Başlatmayın yapacağınız oyuna be. Daha saatte bir niye yavaş ilerliyor ki saat? Bu ortadaki dolaba habire bakıyorum da ilk gecede galiba dolaptan bir şey çıkmıyor. Burada da yok bir şey. Bir yatağa bakalım. Ya hala saat bir, ilerlesene saat. Senin şu an dört olman lazım. Ben bu kapı, ben bu sağdaki odadan hep korkmuşumdur. Burada değişik olaylar gerçekleşiyor. Gerçi geçen o yaratığı bu tarafta gördüm ama yine bu tarafta göreceğiz sanırım. Nefes sesi gelmiyor. Tamam, geri. Şu dolaba bakalım. Tamam. Yatağa bakalım şöyle. Freddy'ler birikmiş mi? Hayır. Yine şuraya. Ben sıra sıra kontrol ediyorum işte her yeri. Oğlum çok geriyor bu oyun beni. Nefes sesi geliyor. Diye bir ses geliyor. Ses durdu. Ya oğlum bu nasıl bir adım sesi Allah aşkına? Böyle diye adım sesi korkutuyor adamı beni. Büyük ihtimalle ben birinci geceyi geçemeyeceğim ama. Aha da Freddy gelmiş. Orada Freddy'lerin büyük mü? Ya ben buradan korkuyorum. Babuş bak buradan ne çıkacağı belli olmaz abi. Ha, jumpscare yedim sandım, korkuyorum. Diye sesler duydum sanki çünkü. Ya. Artık bir odaya girerken ışığı kapat, ay, e, te, e, telefonun ekranını elimle kapatıyorum. Çünkü sıkıntılı zamanlara geldik artık. Saat gecenin üçü oldu. Sabaha yakın bir sürü yaratık fışkırabilir etraftan. Tövbe bismillah tövbe. Anam ışık yakmayı unuttum yatağa bakınca. Ya habire yatağa bakıyorum şey. Jumpscare atacak o mor şey. Şuraya bak. Double tap. Ekranı elimle kapatıyorum bir şey atlar diye. Nefes sesi var sanki. Tamam, yok hiçbir şey. Geri dön. Şuraya bak. Saat gecenin dördü oldu. Tövbe tövbe. Öbür kapıya koş gitti. Öbür kapıya koş. Kapa. Kapa kapıyı. Anında kapa. Nefes sesi mefes sesi yok. Kapa.
Tamam, geri git. Geri git babuş. Ekrana atlayacak. Babuş ekrana atlayacak. Çabuk çabuk çabuk. Arkada üç tane Freddy birikecek. Buraya da ışık tut, ışık tut, ışık tut. Son anda tuttuk ışığı. Sıkıntılı saatlere geldik işte. Niye bu kadar korkunçsun oyun? Korku oyunu niye oynuyorum ben? Kapa. Burada bir şey yok abicim. Şuradan gelecek. Şuradan gelecek. Şuradan gelecek. Şuradan gelecek. Tut ışığı. Yok bir şey. Bak arkanı kontrol et. Freddy'leri yolla. Ya of. Değişik sesler. Lan saat beş oldu. Bit ne olur bir gece bir bit. Bit. Gözünü seveyim bit. Jumpscare yemek istemiyorum. Ya atma sakın. Sakın sakın. Sa- bak saat sabahın beşi oldu. Atmayın bana jumpscare. Ne yaparsanız yapın başka. Şuraya kontrol et. Gitti. Yaratık gitti. Tamam, öbür tarafı kontrol edeceğiz hemen. Hatta kapatacağım direkt öbür tarafın kapısını. Ekranı elimle kapattım yine. Kapıyı kapa. Sabahın altısını bekle. Sesler geliyor da biraz bekleyeceğim. Tamam, hemen geri çık. Dolabı kontrol et. Hayatımda ilk defa bir F NAF oyununun gecesini bitirdim. Çok sıkıntılıydı. Terledim oğlum, sanki ben oradayım. Neyse. Partiye dört gün kaldı. Arkadaşlar oyunun hikayesi de galiba şey, bizim doğum günümüze beş gün var. Bizim abimiz bizi korkutuyor falan filan. Öyle bir şeyler var işte, tam bilmiyorum. Şimdi burada bilerek korkmayacağım. YouTube'da videosunda görmüştüm. Bu sefer kapı açık, şuradan çıkıyoruz. Oradan bir anda Fox, Foxy maskesiyle abimiz çıkıyor bizim. Vallahi ben bu oyunu video dışında hayatta oynamam. Aha şu koltuğun oradan çıkıyor işte böyle <laughs> diye atlayacak. Atla lan. Ne haber? Burası yine kapalı. Buraya gidince atlıyordu galiba. Evet, televizyonun arkasından atladı. Yine ağlıyoruz. Arkadaşlar yarın yine başka bir gün diyor da. Ben bir şey soracağım. Buradan sonra böyle bir yetmiş saniye sayıyor. Orada jumpscare yiyebiliyoruz. Bunun ne olduğunu hiç anlamadım. Bunu bana yorumlarda anlatabilir misiniz bilen biri varsa? Ve ben buradan çok korkuyorum. Ne yapılacağını da bilmiyorum. O yüzden sadece ışığı açtım, bekliyorum. Çıkkıcı çıkkıt yapıyorum. Burada kesin ben jumpscare yiyeceğim. O yüzden telefonun ekranını elimle kapattım. Korkuyorum. Şu an sadece paso ışık tutuyorum falan filan falan filan işte. Burada çünkü ne yapılacağını gerçekten hiç anlamadım. Şık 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 şık.
Arkadaşlar şey kaydın süresi bitiyor. Facecam git gidebilir. Arkadaşlar burada şey olmuş. Facecam gitmiş benim. Ses sesim ve şey facecam'im yok. Burada arkadaşlar şey anlatıyorum. Ben bu kısımdan hiçbir şey anlamadım. Biliyorsanız yorumlarda söyleyin. Ee, devamını istiyorsanız da yorumlarda yazın falan. Video çıkışı yapıyorum işte. Hepinizi seviyorum. Bay bay.